Komşularının boğazını kesen saldırgan, bir baltayla polise direndi. Komşu çiftin Zonguldak Devrek bölgesi Alkan Ren'i keserek kesildi, karısı Aydin Alkan ciddi şekilde yaralandı. Mert Serkan L. Balta ile polise direnen saldırgan, biber gazı eve atıldı, nötralize edildi ve tutuklandı. Dün gece bir dairede Ismetpase mahallesinin Alparslan Caddesi, Alkan'ın çift ve komşuları Mert Serkan L. Binanın binası arasında ortak kullanımlar tartışıldı. O arada, psikolojik sorunlar, bıçak Alkan, çift, boğazını kesen Mert Serkan L'nin olay yerinden kaçtığını söyledi. Sağlık ve polis ekipleri uyarı ile olay yerine geldi. Tıbbi ekipler tarafından hastaneye kaldırılan Alkan burada öldü. Atatürk Eyalet Hastanesi'nde tedavi gören Aydin Alkan, yaşam tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Babasının evinde gizli. Polis takımları, Mert Serkan L'nin Alparslan Caddesi, babası evde saklandı. Takımlar bugün öğlen eve baskın düzenlediler. Saldırgan bir süre polise direndi. Ekipman, biber gazı nötralize edilmiş eve atılan Serkan L.'yi tutuklandı. O arada, Alkan Yapman'ın cenaze töreni bugün Devrek bölgesinden Pınarönü kasabasına gömülecek.